Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 19 Mart 2023 Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Şans topundaki sayılarımız 6, 8, 12, 13, 21, artı sayımız 10. Bunlar bizim şans topundaki tahlilli numaralarımız. Eğer bu tahlilli numaralardan 0, 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1 ve üstünde bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Şans oyunları içerisinde olan Milli Piyango oyunları içerisindeki şans topu oyunu kazanma ihtimalinizin 10 numara ile birlikte en yüksek olduğu oyunlardan bir tanesidir. Bir sonraki ikramiye çarşamba günü çekilecek ve tam 10 milyon 800 bin TL ikramiye sizlerle birlikte buluşacak. Bu akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişi var. Bu akşamki Süper Loto çekilişinde ise büyük ikramiye tutarı tam 34 milyon Türk lirası olacak. Tabii şans topunda en çok çıkan sayılar, en az çıkan sayılar, tutturma püf noktaları gibi tüm detayın yer aldığı videoları YouTube kanalımızdan izleyebilir, takibini gerçekleştirebilirsiniz. Şans topu oyunu 10 numara ile birlikte en yüksek ikramiyeyi, yani en yüksek ikramiye kazanma şansını veren, büyük ikramiye kazanma şansını veren iki oyundan bir tanesidir. Şans topunu dilediğiniz Milli Piyango bayisinden ya da dilediğiniz internet üzerindeki millipiyangoonline.com ya da Milli Piyango uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Bu videomuzda 19 Mart 2023 Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.